Herkese merhaba, ben Sabrina. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yes or No Tarot açılımı yapacağız. Bir soru, daha doğrusu üç soru aklınızda belirleyin. Ee, evet mi hayır mı cevabını alacağız. Fakat sizi uyarmak istiyorum bir konuda. Bunlar şu anın enerjileriyle bakacağımız cevaplar. Yani bu cevaplar değişebilir. Ee, çok ileri vadede bir şey için soru sormanız sağlıksız olur arkadaşlar. Yakın vadede bir şeylere odaklanırsanız sevinirim. Nokta atışı yaparsanız sevinirim. Yani atıyorum şu anda bir örnek veriyorum. Bir ay içinde veya işte bu Ekim ayı içinde bilmem ne firmasındaki başvurduğum o iş pozisyonu o alacak mıyım yani gibi. Hani bunu aşk için yapabilirsiniz. Başka her neyse sorunuz. Üç tane size, yani dile benden ne dilersen gibi böyle üç tane soru. Evet mi hayır mı? Bakalım. Evet arkadaşlar, birinci sorunuz, birinci taşın cevabı belki. Ermiş kartıyla birlikte siz bu konuda bir farkındalığa varırsanız e, işlerin gidişatı değişebilir. Siz hayatınızda e, ermiş enerjisinde bir insandan yardım alabilirsiniz. Gerçekten çok güvendiğiniz bir dostunuz varsa yani. Veya ailenizden bir büyüğünüz veya çevrenizden, dediğim gibi hayatınızda veya kendinizin hani bu ermiş yönü, yani bir farkındalığa, bilgiliğe, olgunluğa varmak bu konuyla ilgili. Durumun gidişatını değiştirebilir, size şans getirebilir. Ama biraz zorlu olacak arkadaşlar çünkü ters çıktı kart. Evet olabilir ama zor. Birazcık mücadele, birazcık dediğim gibi bir şeylerin farkına varmanız gerekiyor. Ve şans diler bu kart. Yani şans sizden yana olacak, olabildiğince sizi desteklemeye çalışacak bu konuda. Umarım cevap sizi tatmin etmiştir arkadaşlar. İkinci sorunuzun cevabına baktığımda arkadaşlarım, evet olacak. Bu senin emek verdiğin bir şey veya senin emek vermenle olacak bir şey. Sonucunu beklerken biraz sabırsız olabilirsiniz. Biraz beklediğinizden geç gelebilir cevap, elde edeceğiniz şey vesaire. Artık sorunuz neyse buna göre alın anlatmak istediğimi. Ve size bir bedeli olacak bunun. Yani size bir e, maddi veya manevi bir bedeli olarak Cevabı evet olacak arkadaşlar. Evet, son sorumuz, üçüncü sorumuza baktığımızda cevap kesinlikle evet, fakat bunun için gerçekten çalışman gerekiyor diyor. Bunun için gerçekten çabalaman gerekiyor ve cevap beklemediğin bir şekilde yeniliklerle gelecek sana diyor. Veya bu cevap, bu durum sana yenilikler getirecek hayatına. Çok ani, beklemediğin bir anda ve çok hızlı bir şekilde gerçekleşecek. Umarım cevaplarım sizi tatmin etmiştir. Ee, bu ilk defa denediğim bir açılımdı. İstiyorsanız lütfen yorumlara yazın bu gibi veya bunu, yani yes or no tarot istiyorsanız veya bunun gibi farklı açılımlar yap- yapmamı istiyorsanız lütfen yazın arkadaşlar. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.